مشاركتنا في الاجتماعات الدولية التي تمثل فرصا لتعزيز التعاون.
Katliamları lanetlediğimizi dünyaya duyurmak istiyoruz. Şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
Her şey eskisi gibi.
İnşallah.
Sizi aramızda görmek
İnşallah. Dua ediyoruz. Dua ediyoruz. İnşallah. Bir an önce şu zulüm, katliam sona ersin. Biz de kardeşlerimizi ziyaret etmeye gelelim inşallah. Başkanları göndermemişler. Arkadaşlarımız belediye çalışanı. Onları göndermemişler. Başkanım.
Teşkilatımızın başkanı Filistin El Halil Belediye Başkanımız Sayın Tayser Ebu Sineyne, Filistin'de yaşanan acı verici olaylar nedeniyle bugün aramızda yer almıyor. Katil İsrail Devleti Filistin'deki mazlum insanlara sistematik olarak ve tarihi bir süreci geliştiren adımlarla birlikte bir soykırım uygulamaktadır. Ben bir hukukçu olarak söylüyorum. Savaşın da bir hukuku vardır. O hukuku bile yerle yeksan ederek maalesef şu anda katil İsrail Devleti bütün insanlığın önünde, bütün insanlığın hukukunu korumakla mükellef olan ama yerle yeksan olan Birleşmiş Milletler Müessesesi'nin önünde bir soykırım yapıyor. Ben bu vesileyle bu platformdan bu soykırımı bir kez daha şiddetle ve nefretle telin ediyorum, lanetliyorum. Türkler ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ve ilâ Filistin'de, Kudüs'te kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bunu özellikle buradan belirtmek istiyorum.
Bugün buradan, bu kürsüden hareket özgürlüğü merkezi hükümet tarafından kısıtlanmış onlarca belediye eş başkanlarından birisi olarak konuşmak istiyorum. Ayrıştıran, yerelleri merkeze bağımlı kılan akıl ortaksa eğer, bu akla karşı gelen bizlerin bir aradalığı, katılımcılık, yönetişim ilkesi ve en önemlisi toplumsal barıştaki ısrarımız da bu anlamıyla ortaklaşmalı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir belediyenin, hiçbir belediye başkanının hareket serbestisinin kısıtlanmadığını, Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik özgür seçimlerle ben Trabzon'da nasıl seçilmişsem Sayın Başkan'ın da Diyarbakır'da o şekilde seçildiğini ve halkın halktan aldığı iradeyle birlikte devletin de hükümetin de verdiği desteklerle halkımıza, vatandaşlarımıza hizmetle mükellef olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bunu bir Burada bir polemik yaratmak için söylemiyorum. Ama bu platformu da siyaset kurumuna, özellikle hükümete karşı siyasete alet edilmesine de itiraz ediyorum. Tekrar toplantımız hayırlı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.